<laughs> Dur, dur, dur.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya bir ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim baş.
A few moments later.
Herkese selamlar. Glober tarzı bir ürünle beraberiz. Ebeveyn ürünü Baby Toys. 5 fonksiyonlu, ışıklı. Artık oğlumuz parkta herkesin scooter'ına bulaştığı için böyle bir şey alma kararı aldık. Yeşil rengi uzun zamandır gelmiyordu. Haki zeytine kaçık bir rengi var. Bulunca da kaçırmak istemedik. 12-36 ay arası birinci fonksiyonumuz var. Hem kendini tutabileceği hem ebeveyn kontrollü. 23-36 arası itilebilen, gene aynı şekilde birinci de bu itilebilen, ikinci de itilebilen uzatması mevcut. Şurası biraz daha uzuyor arka taraf. 12-36 eğer kendi başına ayaklarıyla sürebilecekse bu şekilde bir oturaklı pozisyonumuz var. Hocam oraya otursan olmaz ama. Şimdi 36 ay sonra artık kendisini kullanabileceği bir modumuz mevcut. Efendim babacığım. Evet, evet babacığım. Bundan var artık bizim. Sana aldık. Evet. Şimdi 36 ay sonrası da
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
artık tamamen kendinin kontrolünde olan kullanabileceği bir modu mevcut. 15 ay sonrası <laughs> kullanabiliyor. Maksimum 50 kiloya kadar bir kullanım sınırı koyulmuş. Evet, evet kedi babacığım. Direksiyondan yön verilebilen ön tekerleri mevcut. Yüksek yoğunluklu PP ve fiber oturağı mevcut. T-barı çelik, alüminyum karışımı bir alaşımdan üretilmiş. Freni ise PP artı fiber artı paslanmaz çelik olarak. Ön tekerlekler 120 x 24 mm, arka tekerlek 76 x 24 mm. Ebebek 5 karbon rulman olarak geçiyor. Tüm aksesuarları takılı, ağırlığı 4.8 kilo. Kendi kullanılabileceği şekilde ağırlığı 3.9 kilo, oldukça da hafif. Şimdi kutumuzu açalım. Scooter'ımızın ana gövdesini görüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi yön verilebilen bir alanımız mevcut. Hızlandıkça ışığı aktif oluyor. Ondan sonra rengi çok hoş. Yani bunu belirtmeden geçmek istemiyorum. Şurada gidonumuz mevcut. Gidon bağlantımız. Şurası oturağımız. Poşetinden çıkaralım.
Hiç anahtara ihtiyacınız yok. Tamamen soketli bir yapısı var. Burada da ana gidonumuz var. Diğeri küçük gidonumuzdu. Gördüğünüz üzere. Şuraya açarak bunu uzatıp kısaltabiliyoruz. Şurada kademeler mevcut. Şuraya bastırıp eğdiğimizde en alt kademeye iniyor. Şöyle diğer kademeye çıkıyor. Bir kadememiz daha var. Bu da son kademesi en üstte. Yani 3 kademeli bir ana gidonumuz var. Bağlantı yerleri, kaynakları, ergonomisi, yapısı güzel. Tutamaklar silikon, kaydırmaz. İşçilik konusunda uğraşmışlar. Eğer düz gitmesini istiyorsanız şurada bir kilidimiz mevcut, kırmızı. Onu aşağıya indirdiğinizde düz gidiyor. Direksiyon gibi sağa sola dönmüyor, bilginiz olsun. Burada garanti belgesi. Burada da kullanım kılavuzu mevcut. Şimdi bu tam bütün aksesuarların olduğu fonksiyonumuz. Ergonomik bir yapısı mevcut. Hiçbir alet kullanmanıza gerek yok. Tamamen soketli. Şöyle iki tarafından bastırıyorum. Şimdi buraya aldık. Şimdi şu direksiyonu alıyorum. Direksiyonun tek soketi var. Şu yanlarda var gördüğünüz üzere. Bu çift taraflı. Şimdi bunu da çıkardık. Şu an 3 aksesuarımız çıkık vaziyette. Oturağımız bu şekilde çıkıyor. Artık kendisi kontrol etmeye başladığı anda da bu şekilde takıyorsunuz. Ebeveyn kontrolü olan şeyi tam fonksiyonun halindeki. Böyle ışıkları karanlıkta göstermeye çalışırım. Böyle kullanabiliyor. Frenimiz burada. Şurada oturaklı halindeyken ayaklarını koyma yeri mevcut. Bu çıkabiliyor. Yetişkin halinde artık kendisi tamamen kontrol etmeye başladığı anda bunu çıkarabiliyorsunuz. Şöyle ışıklarını göstereyim size. Arka tekerimizde ışığımız mevcut değil. Aracınızı taşımak istediğinizde çok rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.